Herkese merhabalar. Ben OMAY HATİCE ÖTÜN. Canlar, bu videomda biraz böyle kendimize dönüp gerçekten neyi seçiyoruz, yaşamımızda neyin ortaya çıkmasını arzu ediyoruz bir bakalım mı? Evet, Access Consciousness kurucusu Gary Douglas der ki, gerçek seçim yaratır. O halde gerçek seçim nedir? Gerçekten seçtiğimizi zannettiğimiz şeyler bizim seçimlerimiz mi? Yoksa başkalarından kopyaladığımız, satın aldığımız bakış açılarının ışığında yapmış olduğumuz seçimler mi? Evet, bir bakalım arkadaşlar. Ev istiyoruz, araba istiyoruz ve diyoruz ki ben böyle böyle bir arabanın benim olmasını seçiyorum. Buna niyet ediyorum, bunu talep ediyorum, bunu arzu ediyorum. Ve bunun kolaylıkla ortaya çıkması için neler mümkün diye soruyoruz da. Gerçekten bedenlerimiz öyle bir evi arzu ediyor mu? Bedenlerimiz öyle bir arabayı kullanmayı seçiyor mu? Evet, işe bedeni de dahil etmek neye benzer? Para talep ediyoruz. Gerçek bu parayı talep ederken kaç tane bakış açısına sığınarak talep ediyoruz? Kaç tane yargımız var? Gelecek kaygısıyla mı, korkusuyla mı talep ediyoruz? Bir oralara bakalım. Ve gerçekten hayatında neyin ortaya çıkmasını seçiyorsun sorusunun akabininde net olarak ve seni onurlandıran o seçimin neyse, ben ilginç bakış açısı şunu söylüyorum. Gerçekten beni dünden daha büyük, daha keyif, daha neşe, daha ihtişamlı yapacak olan bir hayatı seçiyorum. Yaşamım şimdi şu anda neye benzemiş olsaydı, ben yaşamım olarak neyi seçmiş olsaydım, bu beni sürekli keyifte, neşede, ihtişamda tutar, sürdürülebilir geleceğin kaynağı yapardı. Bu için neler mümkün? Haydi evren bana bunun yolunu göster. Haydi Rabbim bana bunun yolunu göster. O zaman böyle bir seçim yaptık diyelim. Yaradan'ı bıraktık, evrene bıraktık. Sadece ne talep ettiğimize baktık. Keyifle, neşeyle, ihtişamla oturabileceğim, 7/24 bedenimi onurlandıracak o evi hayatımda ortaya çıkması izin veriyorum. O evi seçiyorum. Ve şimdi tüm bariyerleri <laughs> indirdikten sonra sarkacımızla birlikte bu seçimlerimizin ortaya çıkması engel olan her türlü bariyeri kaldıralım mı arkadaşlar? Evet. Bazen diyorlar ki videolarda işte parmağınız, eliniz oynuyor. Arkadaşlar bu manyetik alanda dönünce ve kolum da boşlukta kaldığı için dönüyormuş gibi gözüküyor. Gerçekten dönmüyor. Sarkaç kullananlar bilirler. O manyetik alanı algıladığınızda zaten ilginç bir şekilde bu enerji alıyorsunuz. Haydi o zaman. Hayatımda ortaya çıkmasını talep ettiğim o muhteşem yaşamın kolaylık, neşe ve ihtişamla ortaya çıkmasına engel olan her ne varsa hepsinin alanlarımızdan, bedenlerimizden, hücresel hafızalarımızdan kaldırılmasını, arındırılmasını, iptal edilmesini 5. boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızdan talep ediyorum. Yine videonun başında olduğu gibi o seçtiğimiz şeyi bedenimizle işe alarak, bedenimizin kolaylık, neşe ve ihtişamla, konforla o alanda olmasını arzu ederek yaptık.
Cümlemizi kullandık. Belki de en çılgın hayallerim de ötesinde keyif, neşe ve ihtişamla oturacağım o evin hayatımda ortaya çıkması için neler mümkün dedik. Bu evi niyet ediyorum dedik, bu evi seçiyorum. Şimdi de buna izin vermeyen alanda, bedenlerde, hücresel hafızalarımızda yer alan bütün enerjilerin, durdurucuların, demonik etkilerin kaldırılmasını, arındırılmasını rica ettik. Kimden? 5. boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızdan, ışık ve sevgi dolu varlıklarımızdan, takım arkadaşlarımızdan. Evet, biz yalnız değiliz arkadaşlar. Bu evrende <laughs> yalnız değiliz. Ve bizimle birlikte olmak için can atan, bize katkı ve hediye olmak için can atan o kadar mucizevi varlıklar var ki onlardan katkı talep ediyoruz. Tıpkı bir yemek hazırlarken nasıl ki yağdan, <laughs> soğandan, salçadan katkı alıyoruz, bu yemeği ortaya çıkartıyoruz. İşte bu da böyle bir şey. Evet, hala dönüyor. Şimdi şu anda bu videoyu izleyen ve daha sonra izleyecek olan herkesin alanında gerçek seçimlerin ev için, araba için, ilişki için genelleme yaptım burada. Siz burada niyetinizi, talebinizi, seçiminizi söyleyin arkadaşlar. İşte ilişki ise ilişki, her neyse onun kolaylıkla ortaya çıkmasına engel olan, en çılgın hayallerimin ötesinde beni onurlandıracak, 7/24 keyif ve neşede tutacak o birlikteliğin, o ilişkinin ortaya çıkmasına engel olan her ne varsa onların da alandan, bedenden, hücresel hafızalardan kaldırılmasını 5. boyut ötesindeki tüm ruhsal dostlarımdan talep ediyorum. Biraz yukarıya <laughs> kaldıracağım. Kolum ağrıdı çünkü. Okey. Süper. Harika. <clears throat> Ve şimdi de aynı şekilde evren boşlukları sevmiyor biliyorsunuz. Boşalan yerleri hemen <laughs> dolduralım ve yüce yaratıcının izniyle 5. boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızdan bu boşalan yerlere yüce yaratıcının koşulsuz sevgisini, bolluğunu, bereketini, artık ne arzu ediyorsanız işte parayı, serveti, ilişkileri, o arzu ettiğiniz ilişkinin hemen ortaya çıkmasını talep edin, rica edin. Wow. Bedenlerin şifalanmasını, olduğumuz en ihtişamlı halin görünür olmasını, dün olduğumuzdan daha keyif, daha neşe, daha ihtişamlı olmayı, arzu ettiğimiz hayatın kolaylıkla ve ihtişamlı hayatımıza akmasını seçelim. Ve bunun şimdi şu anda ortaya çıkması için 5. boyut ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızdan katkı talep edelim canlar. Uhu, hadi bakalım, çok güzel dönüyor.
Bakın. Döndürüyor muyum? <laughs> Parmağımı elimi oynatıyor muyum? Tabii ki şu anda bir titreşim olabilir ama bundan daha iyi nasıl olur? Evet. Süper. Evet arkadaşlar, bu kadar kolaysa yaşam. Seçim her zaman için sizin yaratım noktanızdır. Her nerede kendini seçimsizlik evreninde gördüyseniz, ben seçiyorum seçiyorum olmuyor diyorsanız, özellikle de parada, ilişkilerde bireysel seanslar alabilirsiniz. Ve aynı zamanda 17 Ekim ve 25 Ekim tarihleri arasında da paraya davet 9 günlük bir çalışma grubu açıyorum. O gruba da katılabilirsiniz. Orada paraya davet olurken aynı zamanda parayla birlikte kariyer, iş ve başarıyla ilgili konuşuyor olacağız. Onunla ilgili tam 9 gün boyunca <laughs> çok güzel çalışmaları paylaşıyor olacağım ve alanda size katkı olacak enerjileri çalıştırıyor olacağım. Evet, bakalım kimlerle birlikte bu sınıfta olacağız. Bununla birlikte şu anda yapılan bu çalışmayla da kimlere katkı ve hediye olacağız canlar. Sorularınız olursa da lütfen yorum kısmına yazın ya da WhatsApp 531 560 41 85'ten iletişime geçerek seans taleplerinizi, eğitim taleplerinizi de talep edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Keyifle kalın, neşeyle kalın. Hoşça kalın.